Özne, dolaylı tümleç, yüklem. Dolaylı tümlecin bir diğer adı yer tanımlayıcısı. Arkadaşlar, dolaylı tümleç yer tanımlayıcısı deyince aklımıza hemen E, D, den gelmeli. E yönelme hali eki, D bulunma hali eki ve den ayrılma hali eki. Peki yönelme, bulunma, ayrılma. Bulunma halini, dendan ayrılma halini alan bütün kelime grupları dolaylı tümleç olur mu ya da olmaz mı? Bunların örneklerine bakalım. Şimdi başlayalım. Tren gara vardı, yani gitti, ulaştı anlamında. Vardı yüklem. Varan ne? Varan kim? Tren, özne. Gerçek özne açık. Tren nereye vardı? Gara. Yönelme hali eki, yer tanımlayıcısı ya da dolaylı tümleç. Vardı yüklem. Var olan ne? Var olan kim? Kitap. Özne. Dikkat edin arkadaşlar. Şu fiil cümlesi vardı. Bu ise isim cümlesi vardı. Çünkü bu varmak, gitmek değil, var yok anlamında. Var olan ne? Var olan kim? Kitap, özne. Peki kitap nerede? Nerede vardı? Masada. Yer bildirdi. Dolaylı tümleç ya da yer tanımlayıcısı. Akıl akıldan üstündür. Üstündür yüklem. İsim cümlesi yine. Üstün olan ne? Üstün olan kim? Akıl. Gerçek özne açık. Akıl neyden? Kimden üstündür? Akıldan. Ayrılma hali eki, yine yer tanımlayıcısı, dolaylı tümleç. Çıktı yüklem. Çıkan ne? Çıkan kim? O. Gizli özne. O nereden? Nereden çıktı? Masanın altından. Yine ayrılma hali eki, yer tanımlayıcısı, dolaylı tümleç. Burada yer tanımlayıcısı belirtili isim tamlaması. Var yüklem. Var olan ne? Var olan kim? Zeytin. Özne. Zeytin nerede var? Zeytin nerede var? Masada. Yer bildirdi. Yer tanımlayıcısı ya da dolaylı tümleç. Anlattım yüklem. Anlatan anlatan kim? Ben. Ben neyi, kimi anlattım? Dersi. Belirtme hali eki, belirtili nesne. Peki ben dersi kime anlattım? Kime ya da neye anlattım? Sana. Yönelme hali eki, yer tanımlayıcısı, dolaylı tümleç yine.
Şimdi biraz önce E, D, den dedik. Yani bulunma hali ekini, ayrılma hali ekini alan kelime grupları her zaman dolaylı tümleç oluyor mu ona bakalım. Temmuz'da düğünümüz var. Cümlemiz bu. Var yüklem. Var olan ne? Var olan kim? Bizim düğünümüz. Özne. Peki bizim düğünümüz nerede var? Temmuz'da. Peki Temmuz kelimesi yer mi bildiriyor yoksa zaman mı bildiriyor? Tabii ki de zaman bildiriyor. O zaman bulunma hali ekini almasına rağmen kelime cümlede zaman anlamında kullanıldığı için dolaylı tümleç değil, zarf tümlecidir. Aynı şekilde çatlamış yüklem. Çatlayan ne? Çatlayan kim? Elleri. Özne. Gerçek özne açık. Peki elleri nereden çatlamış? Soruyorum bu soruyu. Nereden, neyden, kimden çatlamış? Mantıklı bir cevabımız mı soğuktan? Hayır. Ama ben elleri neden, niçin çatlamış dersem soğuktan dolayı neden sonuç ilişkisi var. Yani dendan ayrılma hali eki burada neden sonuç ilişkisi kurduğu için yine zarf tümleci olmuştur. Dolaylı tümleç olmamıştır. Bununla beraber yine bakın dendanlar burada var. Ayrılma hali eki. Düştü yüklem. Nereden düştü? Balkondan, yer tanımlayıcısı dolaylı tümleç. Fakat devam ediyorum. Düştü yüklem. Nereden düştü? Gözden, dolaylı tümleç diye bu sefer ayırmıyorum. Çünkü gözden düşmek deyimdir. Tek başına yüklem oldu burada. Anlamca kaynaşmış birleşik yapılı fiil zaten bunlar. Bununla beraber haberleşelim yüklem. Haberleşenle haberleşen kim? Biz. Yine gizli özne. Nereden haberleşelim? Neyden, kimden haberleşelim? Mantıklı bir cevap değil. Peki şunu sorarsam ne zaman haberleşelim? Akşamdan, akşam vaktinde anlamında yine ya da akşamın öncesinde zaman zarfı zarf tümleci oldu bize. Yani dolaylı tümleç demek E, D'den yönelme, bulunma, ayrılma halini almış olması demek. Fakat bununla beraber kelimelerin cümledeki anlamlarına da ciddi anlamda dikkat etmeli ve ona göre dolaylı tümleç mi yoksa zarf tümleci mi belirlemeliyiz. Zarf tümleci demişken şimdi <clears throat> mutlu oldum yüklem. Mutlu olan ne? Mutlu olan kim? Ben. Gizli özne. Ben ne zaman mutlu oldum? Seni görünce. Dikkat edin arkadaşlar. Sorumuz burada ne zaman çıktı? Yani zarf tümleciyi yazdım. Ne kadar mutlu oldum? Çok. Sorum neydi? Ne kadar idi.
Burası da yine miktar zarfı, zarf tümleci. Yani burada bir tane zarf tümleci var dersem yanlış söylemiş olurum. Yükleme sorduğum ne zaman sorusunun cevabı zaman zarfı, yükleme sorduğum ne kadar sorusunun cevabı miktar zarfı. İki farklı soruyu sordum. Yani burada herhangi bir öge açıklayıcısıyla beraber kullanılmamıştır. Burada iki ayrı zarf tümleci kullanılmıştır. Buraya kadar koşarak geldim. Geldim yüklem. Nasıl geldim ben? Koşarak geldim derken yine durum zarfı ve zarf tümleci var. Bununla beraber erak, erek, arak zarf fiilimiz bizim. Arkadaşlar. Zarf fiil, durum zarfı, zarf tümleci. Gidemedik yüklem. Neden, niçin gidemedik? Yağmur yağdığı için gidemedik. Yine neden sonuç bildirdiği için zarf tümleci. Ben bu derse çok çalıştım. Dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar çalıştım? Çok. Miktar zarfı yine zarf tümleci. Geçiyorum aşağıya. Çalıştım yüklem, ben gerçek özne açık. Neye, kime çalıştın? Bu derse yönelme hali eki, dolaylı tümleç yer tanımlayıcısı. Şimdi şuradaki örneğe baktığımızda çalışmalıyım yüklem, ben gizli özne. Ben ne kadar çalışmalıyım? Daha, yani çok anlamında. Yani miktar zarfı zarf tümleci. Aynı kelime bu cümlemizde de var. Gelmedi yüklem. Gelmeyenle gelmeyen kim? O. Ne kadar gelmedi? Daha gelmedi. Mantıklı olmadı. Ama ben ne zaman gelmedi dersem daha gelmedi. Yani henüz gelmedi anlamında değil mi? Bu da zaman zarfı zarf tümleci olmuş. Kelimeleri, ögelerin bazen türünü de zarfta hangi grupta olduğunu da sorabilir. Zarf tümleci, miktar zarfı, zarf tümleci, zaman zarfı. Okula servisle geldi. Geldi yüklem. Gelenle gelen kim? O. Gizli özne. Nereye geldi? Bakın yönelme hali yer tanımlayıcısı. Peki nasıl geldi? Durum bildirdi. Ya da neyle, kimle geldi? Servisle, araç, vasıta edatı ve bunu da şimdilik zarf tümleci diye öğretiyoruz TEOG için. Şimdi arkadaşlar <clears throat> zarf tümlecinin malum bir sorusu var. Nere? Ve öğrencilerimiz zarf tümlecinin nere sorusu ile dolaylı tümlecin yer tanımlayıcının nereye sorusunu ciddi anlamda birbirine karıştırırlar. Şimdi çıktı yüklem. Çıkan ne? Çıkan kim? Çocuk. Yazayım. Yüklem, özne, yüklem, özne.
Soruyorum. Nereye çıktı? Neden nereye yönelme hali ekiyle sordum? Çünkü dikkat edin, kelimede de yönelme hali eki var. O zaman bu arkadaş yer tanımlayıcısı dolaylı tümleç. Pardon, ben buraya yanlış yazmışım arkadaşlar. Şunu düzeltelim. Şöyle yapalım. Çıktı yüklem. Çıkan ne? Çıkan kim? Çocuk. Özne. Çocuk nere çıktı? Bakın bu sefer soruyu yalın halde yazdım. Cevabım ne? Yukarı. Yukarıda, yukarıya değil, yukarı dedim. O zaman bu yer yön zarfı zarf tümlecidir. Şimdi içeri, dışarı, ileri, geri, yukarı, aşağı, öte, beri. Bu 8 kelime yalın halde fiilin önünde olursa yer yön zarfıdır ve zarf tümleci olur. Ama belirtme hali ekini, yönelme hali ekini, bulunma hali ekini ve ayrılma hali ekini alırsa yalın halde fiilin önünde olmadığı için fiilin önünde ya da başka bir yerde zarf tümleci olmaz. Belirtme hali eki zaten belirtili nesne idi. Yönelme, bulunma ve ayrılma da yer tanımlayıcısı dolaylı tümleçte. Tekrar söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kelimem yalın halde fiilin önünde olursa, fiile sorduğum nere sorusunun cevabı olursa yer yön zarfı zarf tümleci olur. İçeri gir, dışarı çık, ileri git gibi. Ama ben içeriği temizle dersem, içeriye gir, içeride bekle, içeriden çık dersem belirtili nesne ya da dolaylı tümleç olur. Yani zarf tümleci olmaz. Nere sorusu ve nereye sorusu birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz vurgulanan öge ya da cümlede vurgu konusuna. Önce şunu yazalım. 3 tane kuralımızı verelim, bitirelim. Kurallı fiil cümlelerinde, vurgu yani vurgulanan öge yüklemin önündedir. Ne demek istiyorum? Sabah okula geldim cümlesinde yüklem sonda. Yüklem sonda ise kurallıdır. Nereye geldim? Okula. Yer tanımlayıcısı dolaylı tümleç. Kurallı bir fiil cümlesinde vurgu yüklemin önündedir. Yani bu cümlede bana asıl anlatılmak istenen şey sabah gelme işi okula doğru yapılmış. Ama ben şöyle yazsaydım.
Okula sabah geldim deseydim, geldim yüklem. Ne zaman geldim? Sabah. Zarf tümleci. Yüklem sonda ve fiil. O zaman kurallı fiil cümlesinde vurgu yüklemin önündedir. Burada da bana asıl anlatılmak istenen okula gelme işi sabah yapılmış. Devam ediyorum. İkinci maddemizi yazalım. Kurallı isim cümlelerinde vurgu yüklemin kendisidir arkadaşlar. Hemen örneğimizi verelim. Ne diyelim mesela? Bugün hava güzel. Basit bir örnek verelim. Güzel yüklem. Güzel olan ne? Güzel olan kim? Hava. Özne. Ne zaman güzel? Bugün. Zaman zarfı, zarf tümleci. Yüklemimiz fiil mi? Hayır. İsim mi? Evet. Sonda mı? Evet. Kurallı isim cümlelerinde yüklem vurgulanan ögedir. Asıl anlatılmak istenen şey güzellik, güzel olmasıymış. Son olarak soru cümlelerinde vurgu sorudadır. Soru cümlelerinde vurgu sorudadır. Mesela ne zaman buraya geldin? Soralım sorumuzu. Şimdi arkadaşlar normalde yüklem sonda mı? Evet. Fiil mi? Evet. Ne demiştik? Kurallı bir fiil cümlesinde vurgu yüklemin önünde demiştik. Ama bu bir soru cümlesi. O zaman vurgu sorudadır. Hatta zarf tümlecindedir. Bir de arkadaşlar son olarak fazla uzatmayalım artık. Eğer yüklem cümlenin başında ise, yani şöyle yazalım. Geldim ben sabah okula. Eğer yüklem cümlenin başında ilk kelimesi ise isim cümlesi olmuş, fiil cümlesi olmuş fark etmez, yine vurgulanan ögedir. Yüklem cümlenin başında ilk kelimesi ise, yani ilk ögem yüklem ise isim cümlesi olmuş, fiil cümlesi olmuş fark etmez, yine vurgulanan ögedir. Bu kadar arkadaşlar.